Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'in aziz, latif, pak, münevver, mutahhar, mücella ruhu ulvilerine, ehline, ashabına, Peygamberan-ı İzam ve Piran-ı İzam, bütün geçmişlerimizin ruhlarına bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkibetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ımızın kitabı keriminde bunu anlayabilmemiz için Rabbi Zülcelal'imiz Kur'an-ı Kerim'in mutlak anlamda ana konusu Allahu Teala'dır. Ayetlerin nüzül sürecinde veya kıyamete kadar sonrasında onu hakkıyla takdir edemeyenlere Yüce Allah kendisini tanıtmıştır. Bu tanıtmadaki amaç şirkin özünü oluşturan atıl, insanların ve dünyanın gidişatına müdahil olmayan, bu kötü anlayışı yok edebilmek için Kur'an-ı Kerim, Mekke döneminin on üç yıllık sürecinde konu olarak Allah'ın yaratma ve emretmede birliğini ele almıştır. Halik-i Lemyezel kendisini tanıtırken bunlardan birkaç misal benzersizliğini estağfirullah, leyse kemislihi şey'ün. Hiçbir şey ona benzemez. Hiçbir varlığın ilmiyle onu kuşatamayacağını, yuhitûne bi şeyin min ilmi. Hiçbir varlığın ilmiyle onu kuşatamayacağını, gözlerin kendisini idrak edemeyeceğini, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu, uyumak, yemek, içmek gibi. Hüküm yalnızca kendi denetiminde olup, Allah'a rağmen kimsenin helal ve haram tayin edemeyeceğini, ilminin sonsuzluğunu, hiçbir varlık sevilirken Allah Celle Celaluhu sever gibi sevilmeyeceğini, rızık verenin ve mülkünde ortaksız olanın kendisi olduğu gibi Kur'an-ı Kerim'in hemen dörtte üçü Zat-ı Kibriya'nın sıfatlarını, fiillerini, isimlerini ve zatından bahseder. Zatının yüce sıfatlarını anlatır. Onu neden tanıyacağız, neden tanımamız gerekir? İzah edilecek. Yüce Rabbimiz kendisine insanı muhatap aldığına göre Kur'an-ı Kerim'in ikinci konusu da insandır. Başta kendisinin tek olduğunu, eşinin ve benzerinin olmadığını, rızık verenin, hayat verenin olduğu beyan buyurulmaktadır. Yüce Allah Celle Celaluhu kendisine insanı muhatap aldığına göre ikinci konusu Kur'an-ı Kerim'in insandır. Daha açık bir ifadeyle Kur'an-ı Kerim'in üçüncü ana konusu da dünyadır. O zaman insan nasıl bir varlıktır? Bunu da bilmemiz lazım. Allah'ımızın eşi, benzeri yok, kendisini nasıl vasfetmişse öyledir. İşte bundan gaye insandan önce varlık olarak tanınması, sonra da iyi yönlerinin geliştirilip kötü yönlerinin ıslah edilmesidir. Çünkü insan, Mevla-i Zülcelal'imiz burada ayetlerle izah buyuruluyor. Bu çift yönüyle şu şekilde tanıtılıyor. İnsan çift yönlü. Bir, topraktan yaratılmıştır. Minha halakna. Sadakallahu azim ilâhine. Sonra zayıf bir varlıktır. Hulikal insanu zayıfe. Şeytan onun en büyük düşmanıdır. Bol nimet elde ederse böbürlenmeye başlar. İnnel insane li rabbihi lekenûd. İnsan Rabbine karşı çok nankördür ve cimrileşir. Münakaşa etmeyi sever. Sıkıntıya düştüğünde Allah'ı hatırlar.
Fakat sonradan nankörleşir. Kur'an-ı Kerim insana sık sık yaratılış maddesini hatırlatıyor. Senin yaratılışın bu buyuruyor. Ki insan olduğunun bilincinde olup başı boş yaratılmadığını. Öylesin ama sen başıboş da değilsin. Dağa bırakılan bir hayvan gibi olamazsın. O bir yerden ot koparsa hırsızlık yaptı denmez. Başka bir alakada bulunsa zina etti denmez. Sen böyle değilsin. Onun için bir ceza yok. Çünkü o mesul bir varlık değildir. Size buyuruluyor. Mesulsünüz, her yaptığınızdan sorumlusunuz. İnsan her yaptığının karşılığını mutlaka kendisine verileceğini unutmamalıdır. Hayır işlemişse hayır, şerse şer. İnsanın Yüce Allah'a olan imanı Kur'an-ı Kerim'deki tevhidle ilgili ayetlerin ona olan kulluğu, ibadet alanıyla ilgili ayetlerin, şimdi tevhidle, inançla alakalı olan yön Kur'an-ı Kerim'de bize neyi bildiriyor? Ona kulluğumuzu bildiriyor. Ne demek bu? Açtığınızda Nuh suresini sadece Allahu Zülcelal'e kulluk edin. Bütün peygamberler bunu söylerler. Sırf Allah'a kulluk yapın. Bu tevhid, tevhid, itikadi konularda, <clears throat> iman konularında ona kulluğu ifade eder. İbadetle ilgili ayetler de bir misal de vereceğim. Allah'ımız izin verirse. Tevhidle ilgili ayetler ne yapıyor? Ona kulluğu bildiriyor. Her peygamberde ortak özellik diyoruz ya biz size. Bulabilirsem Nuh suresinde ve diğer bütün surelerde de geçer. Halik-i lem yezel kendisini bize tanıtıyor zaten. Halik-i lem yezel Mevla-i Zülcelal bütün sıfatlarıyla tanıtıyor. Estaizu billah eni'budullah. Tevhidle alakalı, inançla alakalı iman konusunda başta Allah'ımıza kulluk. Kulluk. Hesabı eni'budullah. Allah'a kulluk yapın. İbadetle alakalı olan ayetler bize neyi bildiriyor? Onlar da bize ahlakımızı Huyumuzun güzelleşmesini haber veriyor. Neyi diyor? Mesela hac ayeti. Hac ile alakalı ayetlere baktığınız zaman orada bize neyi bildiriyor? Nefsimizin mertebelerini geçmeyi bildiriyor. İşte sınıf sınıf nefsinizin emmareden levvameye, levvameden mülhime, mutmainne, razıya, merziye. Çünkü nefis azgındır. Onun azgınlığını ibadet ve taatle istediğiniz gibi yeme, istediğiniz gibi içme, istediğiniz gibi giyme, istediğiniz gibi gezip tozma, bunlardan uzak olarak nefsinizi mülhime, artık iyilik de ona malum olmaya başlıyor, kötülük de. Daha sonra Rabbi Zülcelal'imiz kötülüğün tamamen atılmasını, mutmain sıfatını bize hac ile ilgili emirlerde bildiriyor. Nerede bildiriyor? Mesela Kabe-i Muazzama'yı yedi defa dönüyoruz, tavaf deniyor. Bu yedi defa dönüş nefsin mertebelerini aşmak demektir. Ne kadar güzel. Sonra namaz daha çok bildiğimiz inne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz bizi hiç şüphesiz kötülüklerden alıkoyar. Demek ki ibadetlerle alakalı ayetler ahlakımızın güzelleşmesini bildiriyor. Ahlakla ilgili ayetler neyi gösteriyor bize? Bunlar da topluma, eşyaya karşı görevlerimizin görevlerimizi bize haber veriyor. Ahlak ile alakalı olan ayetler. Mesela nedir? Onlar iyilikle emir, kötülükten nehyetmek ve Allah yolunda harcamak. Bunun dışında bunun dışında kötülüklerden uzaklaşırlar diye Nisa suresinde yüz on dördüncü ayeti celilede bize haber veriliyor. Demek ki ahlak ile ilgili ayetler de bizi ne yapıyor? Sadece onlar Allah yolunda harcamayı, iyilikle emretmeyi, insanların arasını bulmayı, Mevla'nın rızasını arzu ederek böyle yapanların ecre nail olacağı bildiriliyor. Demek ki ahlak da bizim toplumdaki güzel geçimimizi ortaya koyuyor. Mesela ticarette insanlar birbirinin boğazına sarılıyor. Neden? Ahlaksızlık yapıldığı için. Bunun. Mesela ev hayatında bir huzur yok. Neden? Ahlakın bozukluğundan dolayı. Yoksa niye olacak? Üçüncü olarak Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de dünyayı bize anlatıyor. Çünkü Allah Teala ile olan iletişimine birinci derecede dünyada muhatap oluyor insan.
Dünyaya gelmeden önce mesuliyetimiz var mıydı bizim? Ana karnı yok. Ama dünyaya gelince artık mesuliyet başlıyor. Daha açık bir ifadeyle Kur'an-ı Kerim'in üçüncü ana konusu dünya, insanın teklif mahallidir. Artık tevhidi okuyacak, imanı kalpte kök tutacak, yerleşecek. Sonra ibadet ve taatle gövdesi, dalları ve yaprakları oluşacak. Güzel ahlak ile de meyve verecek. Yüce Allah Celle Celaluhu dünyayı insanlara tanıtmıştır. Nasıl tanıtmış? Şimdi dünyayı tanımazsak ibadet ve taat yapamayız. Nasıl? Dünya nasıl bildiriliyor bize? Dünya bir meta buyuruyor. Meta, bu kabı kaşığı siz bezlerle temizlersiniz ya, çok da fena bir koku meydana gelir o temizleme bezinde. Onun gibi işte dünya bu. İki cihan güneşinin sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifleriyle yiyip de dışarıya çıkardığınız buyuruyor. Dünya bu. Böyle yaz gününde ne de çöp tenekelerin yanından geçemiyorsunuz. Halbuki o yedikleriniz bayıldığınız yiyecekler. İnsanın çok imrendiği ballar, börekler, tatlılar, kıymalar vesaire yiyecekler. Birkaç gün geçtiği zaman çöp tenekesinde artık kokmaya başlıyor. Dünya cife işte bu. Oyun ve eğlence bir süs. Burada bize anlatılmak istenen şu: dünyayı cennet zannetmeyin, geçici. Ahiretteki cennet için Mevla'nın rızasını talep ederek bunun için çalışın. Bu anlayıştan hareketle ebedi olana iman edip, ahiretin kazanılması için çalışmak ve gayret etmek Kur'an-ı Kerim'in dördüncü ana konusudur. Demek dünya geçecek. Ana karnı gibi, ana karnı. Çocuk oraya hapsolup kalmıyor. Dokuz ay, on günden sonra çıkıyor. Biz de bu dünyada Allah'ımızın bizim için takdir etmiş olduğu bir ecel var. O tamamlanınca ahirete, ebedi hayata giriliyor.
Dünyaya doğru ve sıhhatlice bakıp ahiret hayatını kazanmakla ilgili çok yönlü davranış biçimlerini Peygamberimizin hayatında görmek mümkündür. Efendimiz bizlere Allah Teala'ya yakini anlamda imanın, Kur'an-ı Kerim'i en mükemmel biçimde yaşamak suretiyle üstün ahlakın ve ihsan makamında ibadet etmenin en güzel örneklerini vermiştir. Müminler için Allah Resulü'nün tek örnek oluşunu büyük hadis alimi Süfyan bin Uyeyne şöyle ifade etmiştir radıyallahu anh. Şüphesiz ki Allah Resulü'nün hayatı en büyük ölçüdür. Her şey onun hayatına, ahlakına, gidişatına, davranışlarına arz edilir. Onun hayatı ile örtüşenler hak, hayatı ile çelişki arz edenler ise batıl anlayıştır. Dünyaya bakışımızı Peygamberimizin gözüyle tespit edecek olursak, Efendimiz buyurdu ki, ya Abdullah, Hazreti Ömer'in oğullarına radıyallahu anh. Onun şahsında bütün müminlere hitap buyuruyor. Ey Abdullah, dünyada garip veya yolcu gibi yaşa, kendini kabir ehlinden say diye buyuruyor. İşte bu. Benim ile dünyanın durumu bir yolcu çıkmış yolculuğa, bir yerde bir ağacın altında biraz dinlenip ondan sonra da yoluna devam ediyor. İşte budur. Dünyanın Allah katında Celle Celaluhu sivrisineğin kanadı kadar bir değeri olsaydı hiçbir kafire bir yudum su bile vermezdi. Buyurun. Burada çok güzel Efendimiz'den nakiller var. Mehmet Efendi okuyabilirsiniz. Şurada insan altı çizili yerler var. Çok güzel ama. Şimdi vereyim de. Okursunuz. Çok güzel.
İnsan dünyalık şeylere karşı ne kadar asaletli olur ve tüketim konusunda bir çılgınlığın girdabına girmezse, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine nail olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuyla ilgili şöyle buyurmuştur. Dünyaya karşı zahit ol ki Allah sevsin. İnsanların elindeki şeylere karşı zahit ol, ol ki o zaman da seni insanlar sevsin. Dünyaya karşı zahit olmanın göstergesi, cömert olup verirken verdiğini saymamaktır. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnfak edin, Allah için hak sahiplerine haklarını verin. Verirken saymayın ki Allah da size verirken saymasın, bol bol versin buyurmuştur. İnsanın benliğinde mala karşı hırs vardır. Bu hırs nedeniyle geçmiş ümmetlerin helak olduğunu belirtirken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hırs ve cimrilikle imanın aynı kalpte bulunamayacağı uyarısını yapmıştır. Geceleri şu duayı yaparak beş şeyden Allah'a sığınmıştır. Cimrilik, korkaklık, vesveseler, kabir azabı ve kötü ameller. Dünyalık şeylere karşı aşırı düşkünlük ve ölüm korkusuyla cihattan kaçmak, toplumların niteliklerini kaybedip kuvveti üstün tutan milletlerin saldırısına neden olan bir durumdur. Dünya nimetlerini putlaştırıp onları ihtiyaç sahipleriyle paylaşmamak ve cimrilik tedavisi zor olan en büyük derttir. İhtiyaç sahipleriyle paylaşmamak ve cimrilik tedavisi zor olan en büyük derttir. Bu derde müptela olan birisinin cennete giremeyeceğini duyuran Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, velev ki yarım hurmayla bile olsa elinizden geldiği kadar cömert davranarak cehennem ateşinden korunun. Kim ki sadaka vererek bir şey bulamazsa, verecek bir şey bulamazsa, hiç olmazsa kardeşine güzel söz söylesin. Hem kibar söz konuşmanın hem de fakirlerle paylaşmanın müjdesini veren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Cennette içinden dışı, dışından içi gözüken köşkler vardır. Bunlar konuştuğunda nazik ve kibar konuşan, ihtiyaç sahiplerine yemek yediren, insanlar uykudayken geceleri kalkıp namaz kılanlar için hazırlanmıştır. Kur'an-ı Kerim elde edilen malların imtihan nedeni olarak insana verildiğini belirttiği gibi Peygamber Efendimiz de Aleyhisselatü Vesselam aynı konuya şu hadisi, hadisiyle vurgu yapmıştır. Her ümmetin imtihan olduğu bir şey vardır. Bu ümmetin imtihan olup denendiği şey ise maldır. Mal konusunda cömertlik ve cimrilik yapana her gün iki melek gelir ve her biri şöyle dua ederler. Ey Allah'ım! Senin yolunda harcayana, harcadığına karşılık tekrar mal ver. Diğeri de, ey Allah'ım! Harcamayıp cimrilik yapanın malını yok et. Allah yolunda infak ederek cömertlik yapmak insanı Allah'a yaklaştıran salih ameldir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu durumu şöyle açıklamıştır. Cömert kimse Allah'a, cennete ve insanlara yakın olup cehennemden uzaktır. Cimri ise Allah'a, cennete ve insanlara uzak olup cehenneme yakındır. Cahil de olsa cömert olan cimri abidden Allah'a daha sevimlidir. İnsanın cömert veya cimri olmasında Allah'ı yakinen bilmesi, evrendeki konumunu kavraması, dünyayı ve ahireti iyi tanıyıp algı gücünü artırması çok önemli faktörlerdir. Yaşanılan dünya hayatını tek amaç haline getirip kendini malın Kendini malın mutlak Rabbi olarak gören ve kapitalist dünya sisteminin gerçekliliğine inanan bir kişinin cömert olması beklenemez. Ben merkezcil bir anlayışa sahip olan bireyler, dünyada olup bitenlere ve yoksulluk sorunlarına ta, tabii ki kayıtsız kalırlar. Maalesef Müslümanlar da bu kültürün etki alanına girmek suretiyle ilkelerini ve samimiyetlerini kaybedip hayatlarını Müslümanca disipline etmiyorlar. İbn-i Hasasiye rahmetullahi aleyh, Efendim, Peygamber Efendimiz'e radıyallahu anh gelip sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın emirlerinin zorluğu ve kolaylığı üzerinde yorum yapmış, sonra da zekatsız ve cihatsız bir din tasavvurundan bahsedince Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Allah yolunda sadaka ve infak yok, cihat yok, o zaman sen ne ile cennete gireceksin buyurmuştur. Aynı soruyu dünya sisteminden etkilenen ilkesiz Müslümanlara sormak gerekir. Fakirlerle mallarınızı paylaşma, mallarınızı paylaşmaz, insanlığın itikadi, ahlaki, ekonomik ve sosyal sorunlarını çözmeye çalışmaz, Allah'ın dinini etkin koruma, konuma getirmek için cihad etmezseniz gerçekten ne ile cennete gireceksiniz?
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.